Oldu fotoğraflar? Ne olur bitti deyin. Öldük biz hadi.
Vallahi ya çok sıcak. Yorulduk artık.
Yani tam istediğim gibi olmadı. Akşam güneşini mi beklesem diyorum.
Olmuştur olmuştur hadi.
Arkadaşlar fotoğraflar çok güzel. Bol bol malzeme var burada. Bence herkesin eline sağlık.
Evet ya çok şükür. Bakayım.
Alo. Ha geldiniz mi? Ah tamam.
Ne alaka ya? Bunun ne işi var burada?
Dur beni de gaza getirme şimdi.
Merhaba, hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? İşte biz de burada çekim yaptık dedi.
İyi ben.
Sabah konuştuğumuz yer burası.
Süpermiş. Herkese merhaba, kolay gelsin.
Senin ne işin var burada?
Kardeşim bu senin gaza gelmemiş halin mi?
Buralarda biraz işim vardı, geçerken uğrayayım dedim.
Buralarda bir insanın ne işi olabilir? <laughs> Ben merak ediyorum. Hani Ortaköy falan olsa anlarım da burada... Hocam sizde avcılık da mı var yoksa? Malum buralarda kurt olur, çakal olur.
Haklısınız. <laughs> Biraz tuhaf bir açıklama oldu. Aslında benim mentor hocam burada oturuyor. Doktora hazırlıkları için son çalışmalara bakacaktık. Ayşe de buralarda olduğunu söyledi. Birkaç saatte boşluğum vardı. Orayı değerlendirelim dedim.
Ya hocam siz şimdi ben üzüldüm diye mi geldiniz? Yani işimiz bitti sonuçta. Ben bugün araba kullanmayı öğreneceğim de arkadaşlar. Hoca o yüzden geldi.
Mantıklı olurdu. Tabii işimiz gerçekten bitmiş olsaydı.
Ama bitti. Beğendik ya fotoğrafları, tamam dedik.
Hayır, Volkan. Sen gün batımında da çekim yapmak istiyordun değil mi?
Aynen öyle.
Ayrıca daha flamingoyu kullanmadık. Profesyonel bir iş yapıyoruz Ayşe'cim, kusura bakma.
Tabii tabii. Yok iş zaten daha önemli de ben hoca beklemesin diye dedim.
Yok yok, benim için sıkıntı yok. Zaten çok uzun sürmez diye düşünüyorum.
Düşün sen düşün. Biz de bari fotoğraflara bakalım.
Siz nasıl geçti yolculuk?
Ne var fotoğraflarda anlamıyorum ki. Çok güzel işte hepsi. Yani Volkan gerçekten gerek var mı gün batımına falan?
Var var.
Sağ olun hocam.
Bu kimmiş ya? Allah sahibine bağışlasın.
Ben çok kaslı sevmem zaten. Yani her şeyin fazlası zarar sonuçta.
Şş, işinize bakın siz. Ayşe, gel sen de bir şey göstereceğim.
Baktık.
Buradaki pozun. O güzel olmuş, onu tekrarlayalım.
Bu mu?
Ha.
Bu.
Evet. Gülümsüyoruz. Süper. Süper.
Bakayım nasıl olmuş. Çevirsene.
Ben hazırlanıyorum o zaman, sonra geliyorum.
Dur dur gitme bir yere, bir bakalım.
Volkan, bu ne abi? Yüzümüz gözümüz yamuk çıkmış bunda. Sen bunları bir daha çek.
Çok güzeliz ya.
Hayır Ayşe, görmüyor musun? Ayrıca bak, rüzgar senin elbiseni biraz şişirmiş, kabartmış. O yüzden şişman çıkmışsın. Bunlar sosyal medyada iş yapmaz.
Nasıl yani Kerem, gayet normal. Rüzgar yok ki o kadar.
Ayrıca daha flamingo ile çekim yapacağız. Hiçbir yere gidemezsin.
Bunu sen mi söylüyorsun? Ayrıca ben de bu elbiseyle flamingoya falan poz veremem ya.
Ya bu elbiseyi ne yapacağız ya? Biraz şişik duruyor şu bel kısmı Gonca.
Ha?
Elbise diyorum biraz şişik duruyor. Bir şey mi yapsak?
Ben ona kemer memer bir şey bulayım da getireyim.
Heh.
Arkadaşlar kendinize gelin. Babam finali iyi yapın dedi. Lütfen. Getir onu ha. Getir getir. Tamam. Artık uçmaz elbise.
Ver, ben yaparım.
Tamam gel. Feza getir sen de o flamingoyu. Gel gel. Bak aklımda çok güzel bir poz var. Bir klipte gördüm.
Heh. Böyle iyice samimi olalım, sarılalım buna.
Evet. Hadi bakalım. Çekiyorum. Kestik. Harika.
Heh, güzel. Volkan ya bak. Bir şey daha var aklımda. Şimdi bunu karada çekildik ya. Alalım denizde. Bir tur da orada çekilelim olur mu? Sosyal medyada çok popüler bunlar.
Ya aslında bir şey değil mi? Yıkılır.
Ya saçmalamayın ya. Ayrıca hoca bekliyor. Benim gitmem lazım.
Yok yok Ayşe'cim, hiç stres olma. Siz işinize devam edin.
Ayşe'cim mi?
Kerem.
Bu saatten sonra yapsak da çok işe yaramaz. Ben de geç kalmayayım.
Adam haklı, gitsin.
Hocam gerçekten kusura bakmayın. Ben sizi yolcu edeyim o zaman.
Yok ya, rica ederim. Başka zaman rahat rahat yaparız.
Tabii ki.
Kolay gelsin.
Ayşe geç kalma, flamingo sönecek hadi.
Ya sen ne çakal adamsın ya. Ama sen bir şey yapmadın ki değil mi? <laughs> Bu flamingoyu da niye aldık? Hiçbir şey yaramıyor.
Evet ya.
Paydos.
Gonca, bunu o popçu kıza teslim edin de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?